Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada ben kendime şöyle büyüteyim. Evet arkadaşlar, PKX oynuyoruz bugün. Evet, kendimi göstermem videoda birazcık iyi oldu gibime geliyor. Evet arkadaşlar, 40 TL'ye aksolot aldım. Beğenir misiniz acaba? Yorumlara yazın beğenirseniz eğer. Beğenirseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bence 40 TL'yi harcamamalı mıydım yoksa aksolot'u almalı mıydım arkadaşlar? Çünkü ben aksolotları çok seviyorum ve hayatım boyunca aksolot istemişimdir. Evet, gerçekten çok güzel bu arada. Karakterimi beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi ben kendimi aşağıda alayım. Şimdi ben buraya alayım, evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Ay arkadaşlar, oynatamadım. Telefon bazen de donuyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir pet takas siteye attı ama herhalde aksolot'u görünce şey yaptı, heyecan yaptı. 2 dakika bir aksolot'umu göstereyim. Aksolot'a vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben vermek istemiyorum yani aksolot'umu. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakın, ben video çekiyorum. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar binek neyi var? Ben 40 TL'mi harcamıştım ya şimdi. Ben atayım bir. Ben kabul etmedi. Arkadaşlar telefonumu bir yere koyup öyle oynatacağım. Bir dakika arkadaşlar, ben 2 dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, şimdi oynatmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi aksolotumu ben bir çıkaracağım. Tamamdır. Aksolotumu çıkarıp öyle istek attım.
Arkadaşlar yine de kabul etmiyor olabilir. Kabul etmeyebilir. Arkadaşlar ben 2 dakika evime ışınlanıyorum. Bir kişi beni ziyaret etmiş arkadaşlar evimde. Bakalım kim? Bakalım kim beni ziyaret etmiş arkadaşlar. Ve evim böyle arkadaşlar, nasıl? Güzel mi? Yorumlara yazın. Aa, çılgın ne ya? Çılgın diye bir isim mi olur arkadaşlar? Aa, solar kedisi var arkadaşlar. Ben solar kedi, bu arada bir şey değil mi? Aksolot'a solar kedi veriyorlarmış. Ama ben balçıklı tavşanını da vermek istemiyorum ki ya. Arkadaşlar ben ona yaban domuzumu veririm. Çılgın verir miydim peki? Solar kedi vermezsen. Köpek veriyormuş arkadaşlar. Biz çıkalım. Biz adı neydi? Aksolotumuzu şey yapacaktık. Aksolotumuzu besleyecektik arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorumlara yazın. Yüzümü böyle çekerken göstereyim mi yoksa göstermeyeyim mi diye. Ben hemen suyunu içiriyorum. Arkadaşlar size bugün sessiz video çekmiştim hatta. Videomda da göstermiştim hatta size. Bakın arkadaşlar market bölümü falan da var. Aa, sen ne çabuk suyun... Arkadaşlar çok çabuk suyunu içmiş, yerim seni. <laughs> Evet. Ben bir odama gideyim. Arkadaşlar böyle yaptım odamı. Bakın böyle falan. Bu resmi size daha yakından göstereyim arkadaşlar. Böyle. Ya da şuradan da gösterebilirim. Oyunun sesini kısacağım bu arada arkadaşlar biraz. PKX'ini. Ayıp ya. Türkiye ile dalga geçmiş bir şey koymuş ya. Ayıp ayıp. Bir de kendisi beğenmiş. 32 dakika önce çekmiş bir de ya. Bakın arkadaşlar 2 saat önce öyle bir şey paylaştım. 17 saat önce de böyle bir şey paylaştım. Dün bunu paylaştım arkadaşlar zaten. 5 gün önce de onu paylaşmıştım. Kaç takipçim varmış arkadaşlar benim? İyi diye birisi benim takipçim. Venster. Hacker beni takip ediyor arkadaşlar.
Hatta göstereyim mi size? Kırmızı rengin nerede benim? Şurada inceltelim arkadaşlar. Evet. Hacker beni takip ediyor arkadaşlar. Bunu bildirin. Bunu direkt bildirin. Arkadaşlık isteğine şey yapmanıza gerek yok. Bunu bildirmeniz benim için yeterli. Sizin için birazcık bekliyorum. Ya da videoyu bu sırada durdurup şey de yapabilirsiniz. Şimdi bildirebilirsiniz hatta. Bir dakika, şunları sileyim de. Evet. 61 de takip ediyormuşum. Ay. Arkadaşım beni takip ediyor. Acaba Feridut beni takip ediyor mu? Ay yerim seni. Beni takip ediyormuş arkadaşlar. Ya. Bir dakika ya, ben ilk başta bu Feridut'u takip ettim. Feridut hatta en başta Grinch Flickr'la 8 hafta önce çekmiş arkadaşlar bir de. 8 hafta önce Grinch ve Flickr. Arkadaşlar inanmıyorum ve ben Flickr'ı takip mi ediyorum yani şimdi? Bir de kaç kişi takip ediyormuş ya terbiyesiz. İlk başta ben alayım ki bir de kimseyi takip etmiyor arkadaşlar. 7 gönderisi var ve çok tehlikeli şeyler yapıyor. Baksana kreatörle bile görüşmüş yani. Nimda ile admini çekmiş. Admin kızı mı bu arada ya? Bir dakika dur arkadaşlar, ben Flickr'ı yazmam lazım. Bir dakika. Flickr. Bir dakika dur. Flickr 000 da herhalde. Yanlış yazmadım herhalde. Flickr. Ha tamam. Bir dakika. Flickr. Ha böyleydi herhalde. Aa. Bir dakika ya, 8 hafta önce çektiği fotoğrafı. Bir dakika arkadaşlar. Ben ilk önce bir aksolot'un şeyini yapayım da. Aksolot da ne kadar gıcıkmış arkadaşlar ya. Gel aksolot, gıcık aksolot.
Yaptırmıyorum banyo, ne olacak? Ne olacak banyo yaptırmadığımda ne olacak? Banyo şeyde yokmuş zaten arkadaşlar. Ben 2 dakika dışarı çıkamıyorum da kendi evim değil. Kendi evim ama dışarı şeyli telefona çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu böyle yapıp 2 dakikalığına, evet. Bir dakika arkadaşlar, ben bir dans şekli biliyordum. <laughs> Ama arkadaşlar ben başka bir dans şekli. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi bu evim 3 katlı olduğu için arkadaşlar çok şey yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar Fulufula'da bir videom vardı. Umarım izlemişsinizdir. Hatta Aksolot'la da bir fotoğraf çekineceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarım sanırım. Neyse. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Aksolot'un bir seviye bir daha dur bir dakika. Arkadaşlar bir daha bir şey yapayım da Aksolot'um. Bir dakika dur, ben Aksolot'umu bir yorayım arkadaşlar. Yorayım ben bir susasın o. Susasın bir o. Ben onu bir yorayım. Arkadaşlar telefonum bazenleri donuyor ama nedense Aksolot'umu ben yoruyorum arkadaşlar şu an. İnşallah yorulmuştur. Birazcık sevelim arkadaşlar. Çok tatlı ama ya bu. Kıyamam ben onu. Şimdi aşağı inelim. Evet. Keşke bilgisayardan da oynatabilseydim arkadaşlar. Telefondan bıktım artık. Arkadaşlar yakında tabletimle de şey yapacağım. Robota ışınlanalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar Fashion Star'ı beğendiniz mi? Ben çok beğenmedim yani, o kadar da şey değildi. Ama Fashion Star hayatımız boyunca PKX'den gitmesin diyorum. Çünkü güzel bir güncelleme. Bu arada arkadaşlar Fashion Star'da Fashion Star diye bir güncelleme şeyi var ya, kızların olduğu yerde. Tam şu kenarlarda bir yerde arkadaşlar şeyin olması lazım.
Adı neydi? Sürpriz kutu olması lazım. Elmas mı çıkıyor, para mı çıkıyor pek belli değil ama. Onu ben bilmiyorum. Arkadaşlar aksolotum yorulmadı mı ya? Gıcık oldum şu aksolotuma. Telefonumu şarjı takacağım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar görünmüştür 27 diye. Arkadaşlar bu aksolot yorulmadı mı ya? Bir dakika dur. Ben bir fotoğraf çekineceğim arkadaşlar. Ama adımı göstermesini istemiyorum. Aksolot'umun da adını göstermesini istemiyorum arkadaşlar. Aksolot'umun adı da görünmüyor ya. Yerim seni. Bir dakika böyle yapacağım. <laughs> Evet. Bir dakika ya, çekemedim. Çektim. Arkadaşlar Özgüç TV 56789'u etiketleyeceğim çünkü Özgüç TV'yi çok seviyorum. Feridot'u da bir etiketleyeyim. Fener Türk aslında o. Admin'i de etiketleyeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Oyunda zaten şey ya. Oyunun kurucusu. Evet. İnşallah para falan gitmemiştir arkadaşlar. Çünkü 40 elması ben o kadar zor şey yaptım ki. Bakalım. Evet. Feridot, Özgüç TV ve admin görünüyor arkadaşlar sadece. Özgüç TV sadece bu fotoğrafımı paylaşmış ya. 26 gün önce, 26 gün önce. <laughs> Tabi tabi. Arkadaşlar onu da ben biliyorum da. Friends. 27 gün oldu bu arada arkadaşlar bunları çekeli. Oo. Ama arkadaşlar bayağı oldu. Aha, bir şey diyeceğim. O Maya mı? <laughs> Arkadaşlar Maya. Tövbe tövbe ya. Evet arkadaşlar bir hafta önce bu yoktu bu arada. Çıkayım. Bir tekrar takip edeyim arkadaşlar. İlk başta bak o var. Kaç kişi? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu kafayı hiç bilmiyorsun. Burada niye takip edeyim ben bunu?
Rosa'yı falan takip ediyormuş da. Satiko kim ya? Bir de kreatör. <gasps> Ya Satiko arkadaşlar, şu yüzü falan vardı ya. Oyuncu o. Bakın ismi arkadaşlar, bir dakika dur. İsmi Yeşil. Arkadaşlar bu oyunun kurucusu. Böyle kimler kaç takipçisi var? Arkadaşlar ben de takip edersem eğer. Ya arkadaşlar 6 gün önce çekmiş bunu. Bunu da 6 gün önce çekmiş ya. Çok güzel. Arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanallarıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dakikadır. Bu arkadaşlar 2 dakika durur musunuz? Size bir şey gösterecektim. Aksolot'umun karnı acıkmış arkadaşlar. Yordum ya şimdi onu ben. Yemeğini bir güzel bir yesin. Ben şimdi onu büyüteceğim. Büyütmez miyim? Evet arkadaşlar, kanallarıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ne alaka ya? Arkadaşlar bir tane büyüdü herhalde. Bir dakika dur. Bir git ya. Arkadaşlar gitmiyor. Telefon girip oyunum dondu. Donmamış. 2 dakika bir sevelim. <gasps> Ay, arkadaşlar çok güzel oldu. Bir dakika. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Başlatın. Görüşürüz. Bir dakika ya.